Gökdemir Grubun Batıkent'te yükselen Gökdemir City, Gökdemir Class ve Gökdemir West projelerinin satış ofisindeyiz bugün. Örnek dairelerimizi ziyaret edeceğiz bugün. 2+1 ve 1+1 dairelerimiz içeride bizi bekliyor. Hadi gidelim. 1+1 örnek dairemizin içindeyiz şu anda. Sağ tarafımızda girdiğimizde bizi öncelikle açık mutfak konsepti karşılıyor. Burası 1+1 dairemizin yaşam alanı, yani salonu. Keyifli, konforlu ve geniş. Dairemizin en az salonu kadar keyifli bir başka bölümü var. Orası da balkonu. Hadi gelin birlikte bakalım. 1+1 dairemizin vestiyer alanı da burası ve buraya çamaşır makinenizi de koyabilirsiniz. Gelin 1+1 dairemizin banyosuna şöyle bir göz atalım. 1+1 dairemizin yatak odasındayız. Geniş bir yatak odası 1+1 dairemizde sizi bekliyor. Siz de keyifli, huzurlu, konforlu bir hayat için Gökdemir Grubun örnek dairelerini ziyaret edebilirsiniz.